Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış, Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 günde nasıl gold hesap olabileceğinize alakalı bir video çıkartıyorum şu anda. Tamamen size hiçbir şekilde yeni gelen arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, belki eşlerimiz aynı şekilde olacak. Sadece sizlere bak net %100 olabileceğiniz gold hesap bilgisini veriyorum 3 günde. Şimdi ilk önce birinci adım, direkt beni dinleyin. Hiçbir şekilde bir şey bahsetmeyeceğim. Sizlere bunları yapabilirsiniz. Kurasey falan işte bu yani tavsiye videosu değil. %100 gold olacak herkes. Bu videodan sonra herkes gold olacak. Şimdi ilk yapacağınız hesap. Ben kendim bizzat denedim. 6 saatte yaklaşık 10 levele geldim. Sıfırdan bir hesap açıyorsunuz ya da olan bir hesabınız da olabilir. Hiç problem değil. Ben sadece sıfırdan metot olarak gösteriyorum. Sıfırdan ben bir hesap açıyorum. Yaklaşık 6 saatte 10 level yaptım onu. Yani 6 saatte 10 level yapabiliyorsan bir günde demek ki 20 levellik, yani demir veya bronz hesabı ait. Yani 20 level yapabilirsin bir günde, tamam mı? Bunu istersen rank olarak da kasabilirsin. Kas istersen. Kasmanı tavsiye ederim. 20 level olsa da olmasa da sıkıntı yok. Bağımsız bir şekilde 20 levellik bir hesap hazırlıyorsun. Veya 20 levelden sonra 5 tane hani rank oynama maçı veriyor ya. Onları da oynayabilirsin. Demir atar, bronz atar ya da atamasa bile. Yani Gold'da zaten geçemiyorsunuzdur büyük ihtimalle ki bu videoyu izliyorsunuz. Tamam, buraya kadar tamam yaptınız. Bir günde bir hesap kasabilirsiniz. 3 günde 3 hesap olur. Tamam. 3 tane demir hesabı kastınız, eyvallah. Peki sonraki adım ne olacak? Ondan sonra aşağıdaki açıklama linkinde bulunan Discord linkinden gireceksiniz. Girdikten sonra sağ tarafta kurucu yazacak. Kanalın ismi Baris Gaming zaten. Discord kısmına oradan Baris Gaming olarak yazarsınız. Zaten gene aynı isimle bana mesaj olarak gönderiyorsunuz. Abi ben bir günde bir hesap, 3 günde 3 hesabı kastım. Bana gold hesabı hala geçerli. Bununla alakalı bir video izledim. Mesaj yolluyorsun. Ben de zaten geçerli olduğunu sana söylüyorum. Geçerli olduğunu söylüyorum. Zaten bunu aslında sormana da gerek yok. 3 günde 3 hesabı kastım abi. Sana bu hesapları veriyorum. Şimdi sizin bir kaybedeceğiniz bir şey var mı burada? Bir konuda kaybedeceğiniz bir şey var mı? Yani eğer güvenlik olarak bir erişimde bir sıkıntı yaşıyorsanız kaybedeceğiniz hiçbir problem yok. Yani tamamen demir hesaplardan size gold hesap kazandıracağım. Bu az önce geçen günkü videonun kısaltımı. Şimdi size demek istediğim konu bu. Ben yaklaşık 50 satışın üstünde bir satış yapan bir satıcıyım. Oyun hesap alanında bir dünya yıldızım var. Yani puanım var. Bu konuda ben size yardım gösteriyorum. Sizin hesaplarınızı hızlı bir şekilde alıp satıyorum ve satmam 1-2 saat sürecek, o kadar. 3 günde de size parayı, yani siz 3 günde kastınız, 3 günde ben parayı teslim alıp sizlere hesabı yolluyorum. Aslında bu işlemi 4 günde de halledebiliriz. Çünkü benim hesabımda para olduğu için sizden direkt hesapları alıp hesapları üstüme geçirip hesaplar 2 saatte zaten satılacak. Para Uluslararası yabancı yani dolar olarak kazandığım için 3 günde 3 ile 5 gün arasında genelde yatıyor. Ama ben bunu sizlere direkt hesapları direkt teslim ettiğinizde hesapları üstüme geçirip hesapları direkt sattığım zaman direkt sizlere parayı değil hesabı, gold hesabı, full tam erişim hesabını sizlere verebilirim. Tamamen konu bununla alakalı. Yani siz 3 gün, bir günde bir demir hesabı kastığınızda 3 günde 3 demir hesabı kasacaksınız. Bana mesaj olarak göndereceksiniz. Kullanıcı adı şifresi budur. Ben kullanıcı adı şifresini gireceğim. Maili oradan değiştireceğim. Yani kurtarma mailini falan isteyen üstüme geçireceğim yani anladığınız iş. Ondan sonra ben de sana size diyeceğim ki eğer hesapta zaten yani eğerli meyerli konuşmuyorum bak, düz konuşuyorum, net konuşuyorum. Bir iki saatte senin hesapların satılacak. Onların parasını bana 3 günde geçecek en az. Ama benim hesabımda para var. Yani onları satıldığı gibi, satıldığı işlemi gördüğüm gibi sana direkt gold hesabı satın alacağım ve vereceğim. Senin kaybedeceğin hiçbir şey yok ama kazanacağın çok önemli bir şey var. Gold hesabı. Bunun aynısını platta da yapabilirsin. Yani 5 günde demir, 5 tane demir getirsin, plat veririm. Bedava plat ya da bedava gold. Video gold'la alakalı ama plat olarak soracak olan varsa bu konu bununla alakalı. Yani bedava bir şekilde gold alacaksın. Hiçbir şekilde kaybın olmayacak. İlla ki mesela sen şu anda bunu sorabilirsin. Benim abi açılmış demir hesabım var ya da bronz hesabım var. Fark eder mi? Fark etmez. Bir tanesini demir yollarsın, bir tanesini bronz yollarsın, bir tane daha demir olur. Ya da demir bronz olur. 2 bronz bir demir olur. 2 demir bir bronz olur. Fark etmiyor. Aynı görselde gördüğünüz gibi bronz 1, bronz 2, bronz 3, üçünden bir tanesi illa sana hesapta verilir. Tam erişim olarak vereceğim. Yani hesabı ben de tam erişim olarak satın alacağım. Sen de istediğin gibi mailini, şifresini değiştirebilir. Tamamen senin olur. Ondan sonra da o hani çok bilen arkadaşlar var yani YouTube'da çok hani tikli olaylı hesaplar var yani sizlere gösteriyorlar ya işte cross'unuzu geliştirirsiniz, bunları yaparsınız, rank atlamanız kolaylaşır falan, hani gak gak yapanlar olan insanlar var ya, hiç bilmiyorlar demirdeki bronzdaki insanların ne gibi çaresizliklerle yüzleştiğini kimse bilmiyor. Öyle habire olan şeyleri söylüyorlar yani. Ben de kendim bildiğim için tek başına sen cross'unu da istersen küçük yap ya da istersen şeklini düzgün yap, haritanı düzgün yap, oynayışını falan, ping değerlerin iyi olsun, her şeyin okey. Ama sen 1 vs 5 atmıyorsun kardeşim. 5 vs 5 atıyorsun. 12 maç var. Yani 13 round, hadi bunun sekteye uğrayacakları da oluyor. Roundlar uzuyor. Sen her zaman 1 vs 5 atabilecek misin? Yani oyunun mekanizmasına aykırı bir durum. Sen 1 vs 5 oynamayacaksın ki 5 vs 5 oynayacaksın. Yani tek başına alsan alsan en fazla 3 kill alabilirsin. Ondan sonra sanki senin canın 100 mü duracak? Yani hiçbir azalma olmayacak mı? Bu cross'la mros'la hiç olacak bir iş mi? Değil. Tamam. Senin yani sen aşağı yukarı bir maçta zaten 20 kile yakın bir kill alıyorsun. Belki 20 kill'den fazla alıyorsun. 30 kill alıyorsun falan. Yani 30 alıyorsan zaten daha iyi. Ama 30 alıp hala çıkamıyorsun.
Millet trollüyor. Oyuna boktan boktan insanlar geliyor. İşte istek log attığın için ya da atmasan da sorun oluyor. Atsan da sorun oluyor. Ya böyle saçma sapan sorunlar oluyor yani. Bunlarla uğraşacağına 3 gün bir gününü ayırıp 3 günde demir hesabı ya da bronz hesabı kasıp bana teslim etsen ya da 5 günde günde bir hesap kasıp teslim etsen, ben sana plat versem, sen gidip bu plattaki kişilerle bu marifetlerini yani aldığın tavsiyeleri onlarla beraber uygulasan, plattaki adam demire düşmeyi düşünmediği için senle beraber yükselirsin. Yani çünkü şöyle bir mekanizma var. İnsanlar şimdi bana şöyle gelebilir. Sen burada demirleri, bronzları, onlar oynamayı bilmiyor. Sen onları golda plata taşıyorsun. Atıyorsun bunları. Ben elo boostçuların önüne geçiyorum mesela şu anda. Boostlayanlar var ya onlar. Mesela benden nefret ediyor o boostçular. Nefret ediyor çünkü adam. Adam 10 liraya rank boostluyor. Al topla. Demirden, demir birden hadi en az demir 2'de başlayalım. Demir 2'den golda kadar boostlasan en az 100 lira. Ben şu anda bu 100 lira alanların adamların önüne geçiyorum. Yani diyorum ki 3 gün boyunca oyna, 3 tane hesap getir bana. Ben de sana gold'da hesap vereyim. Bu şekilde ben onun önüne taş koymuş oluyorum yani. Taş koymuş oluyorum. Bundan dolayı beni sevmiyorlar ama ben sizi geliştirmek için. Şimdi insanlara şöyle bir yorum olacak. Sen bu demir bronzları zaten biz trollükleri yaşıyoruz. Gold'da plata gelecek. Trollemeye gelen adam gold'dan plattan da düşer. Ama trollemeye değil tavsiyeleri de alıp benim de aynı zamanda gold'u plata getirmemle beraber gelen adam daha da yükselir. Daha da yükselir. İyi oyuncuların videolarını izlerseniz iyi olursunuz. Kötü oyuncuların videolarını izlerseniz kötü olursunuz. Bu genel olarak herkesin bildiği bir kaide değer, bir altın bir bilgi yani. Bu ben Fortnite oynuyorum mesela. Fortnite'da da aynı. İyi oyuncuları bir hafta boyunca oyna. Sen de iyi oynamaya başlıyorsun. Kendinden şaşırıyorsun. Lan diyorsun nasıl oluyor bu iş? Böyle oluyor yani. Şimdi seni öyle bir takıma sokuyorum ki ben. İyi oynayan insanlar var. Sen de 20 kill alıyorsun en azından. 20 kill'den fazla alıyorsun. Uçar gidersin yani. Ben sana burada kaybedemeyeceğim bir teklif veriyorum. Bak ne para vermene gerek yok. Ne gerek var ne bir şey. Hiç para vermiyorsun. 3 gün. Dediğim gibi günde bir tane 6 saatte 10 level hesap kasılıyor. Evet 15 levelden sonra biraz level zorluyor olabilir ama bir günde bir demir hesabı kasarsın. Bir günde. İstersen abi 20 level yaptım ama 5 tane maçı atamadım. Çok yoruldum. Tamam kafi. 20 tane ama 20 levelin altı olmaz. Yani 20 level olacak. Rankı da olursa gayet iyi olur. Çünkü ben o 20 level 3 tane maç desek 15 tane maç atmaya gerekecek ben ekstradan o demir hesaplarını satım. Yani demir veya bronz hesapları getirip bana yolluyorsun. Ben onları 2 saatte satıyorum. Ondan sonra sana istediğin gold hesabı veriyorum.
Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Diğer videonun kısaltımı dedik ama çok da kısa olmadı aslında. Neyse dediğim gibi siz anladınız. 3 günde %100 siz gold yaptım bak. Bu video hiçbir yerde yok. Türkiye'nin hiçbir kanalında yok. Büyük kanallar dahil hiçbir kanalda yok. Yani bence kaçırma. Önemli. Haydi hemen hesapları kasıp bana getirin. Ben de sizlere gold hesabı teslim edeyim. Eğer abi ben 3 gün değil 5 gün kasacağım. Bir hafta oynayacağım. Plat yapacağım. Yani plat istiyorum. O zaman 5 tane demir getirebilirsin. Veya 4 bronz 1 demir ya da anlattım. Yani o şekilde getirip plat alabilirsin. Ben platta yükselip gideceğim abi. Bıktım bu bronzlardan, trollerden, çöp hesaplardan bıktım dersen çok iyi yerindesin. Seni kutluyorum. Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İnşallah işinize yarar.